Siyaset işi gücü bırakıp Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsıyla, ailesiyle uğraşmak değildir. Kalkıp benim evladıma ismiyle Bilal'i ver, iktidarı al. Bu ne çirkin yaklaşımdır ya. Sen ne biçim siyasetçisin? Eğer benim oğlumun yaptığı bir yanlış varsa, yaptığı bir yolsuzluk varsa, ha buna hesabı soracak olan yargıdır. Sen kimsin? Sen benim evladımla ilgili iktidar bağlantısını nasıl kurarsın? Nasıl böyle bir hakareti, böyle bir saygısızlığı yaparsın? Ama evladı olmayanların böyle bir saygısızlığı yapmasından daha başka bir şey de olmaz. Çünkü bunlar aile nedir bilmez. Bunlar evlat nedir bilmez. Dolayısıyla hak, hakikat bilmez, nedir bilmez. Sadece maalesef böyle kuru sıkı hakaretlerle bu işi bir yere vardırmak isterler. Nedir o Mussolini, Hitler? Aynaya bak ya. Aynaya bak. Ha, önce kendinin nerede olduğunu görürsün. Biz ilhamımızı ne Mussolini'den aldık, ne Hitler'den aldık. Biz haktan ve halktan aldık. Böyle yürüdük.